Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor.
O kim lan?
Oh! Ezdi beni oğlum.
Bak nereye pusmuş? Bak orospu çocuğu.
Ananı sikeyim. Ölmedi. Nerede o pezevenk?
Bekle, senin amına koyacağım.
Abi gene ölmedi. Vallahi çıldıracağım. Sen beni mi keseceksin? Yemin ederim şaşırdım. İşte bu. Göremiyorum ki amını. Bu eGames'in oyununda bir orospuluk yoksa beni yatırıp siksinler. Kafaya sıkıyorum. 9 vuruyor, 8 vuruyor.
Aynen öyle. Bir kere senin amına koyayım. Adam bu mesafeden bana tek atıyor. İkinci kez vurdum ölmedi, ben öldüm. Der dedim. Ya tekte al orospunun evladı, tekte al.
Baba baba. Amına kodum.
Abi nasıl öldü? Girme gidiyorum.
Dino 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 gel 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 gel.
Yok artık. Bu ne abi?
Para lan para para para.
Bak bak süngü sikecek bak yine. Senin süngünü götüne sokarım orospu çocuğu bak. Ne oluyor ne oluyor? Ben ne yaşadım şimdi?
Adam ya adam ya. Geldi adam.
Başlatıyorum arkadaşlar. Tepkilerime bakacağım.
Ya abi Amına kodumun animesi ya.
Oh be. Az daha öldürüyordum. Ya bu Çinliler var ya, anime tipliler. Bir şekilde medik oluyor. Bir şey var, ölmüyorlar.
Başka hiçbir şey demiyorum sana.
Bu amına kodumun Asyalısı var ya, elinde zaten Japon silahını da almış ibine. Vurup vurup duruyor bizi ya. Ölme ya medik, ölme, tamam zaten anime simgesi varsa tamam. Tamam yeter ki anime simgesi olsun. Biliyorum ölmeyecek arkasında.
Senin amına koyayım ya. Of.
Anime simgesi var, ben nasıl tahmin edemedim bunu ya.
Bu arada arkadaşlar animeyi çok sever.
Ya öl kurbanın olayım, öl, daha götümü mü siktireyim, öl, sen niye ölmüyorsun anime?
Amına koyayım.
Çıldıracağım.
Tank topunun önünde doğdum ya.
Ya abi gene bu kodumunun Asyalılardan biri öldürdü beni. Kim lan bu? Ya Allah Allah'ım. Asyalı'dan çektiğim nedir benim?
Ya içinden mi geçiyorsun? Ah.
Abi bu Japon mu Çinli mi? Bunun ben amına koyayım. Ya var ya, Asyalılara birazcık yani minnacık bir sevgim saygım vardı. O bu Battlefield yüzünden o da kaydı ya. Bu oyunumuzun asıl amacı arkadaşlar, üretmeden küfürsüz bir şekilde amına koydum.
Senin gibi askerin ta amına koyayım. Ta anasının amına koyayım.
Koy.
Koya koya yemin ediyorum yarak kalmadı ya. Tövbe ya.
Sikmeseler bari.
<laughs> Oh Oh. <laughs> Oh. <laughs> Eyvallah. Ulan ulan.
Selam.
Furki, Furki. Adamsın lan Furki. Ya amına kodum.
Beyin bedava.
Ananı sikeyim. Oğlum böyle bir şey yok ya.
Gökte ne var?
Ne dersiniz cahiller? Koy koy buraya koy. Oh süper ya. Süper. Oyun beni öldürtmek için her şeyi yapıyor. Koymuyor beyefendi ya. Lan dur kayıyorum ben. Ne yapıyor bu oyun? Bak ya. Allah'ım çıldıracağım ya. Nereden girsek oyuna dert. Bak işte. Ben alkışlarım ya.
Neredesin lan sen?
Buradayım be buradayım. Mardatone, kafantardo.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Ben Kemal, geliyorum.
Ananı gir gir.
Bırakın lan beni ibneler.
<laughs> Amına kodumunun çocuğu evladı. Hayır. Aç lan kapıyı. Hadi be. Boş ver ya. O direkt senin götüne girsin, tamam mı? O çubuk var ya. Evet gençler, herkese hayırlı geceler. Selam abi, bir şey söyleyecek misin son kez?
Amına koyayım hepsini.